Kanalın bir diğer videosuna da hoş geldin ve aramıza yeni eklenenler de var. Onlara da kucak dolusu sevgiler gönderiyorum ve hoş geldiniz diyorum hepinize ayrı ayrı. Burada birbirimize ışık olup, sevgi olup şifa dağıtmamız için neler mümkün? Hayatta hiçbir tesadüfün olmadığını biliyorsundur. Bilmiyorsan da bugün öğren. Hayatında hiçbir şey öylesine yaşamıyorsun. Şu an bu videoda da her neye ihtiyacın varsa duymaya, görmeye, idrak etmeye bugün onlarla alakalı şeyler duyacaksın. O yüzden kulaklarını iyice aç. Bugün konumuz derin. Konumuz hayallerimiz ve isteklerimiz için çabalarken, hareket ederken, onlar için bir sürü çalışma yaparken, dua ederken, dilerken, her şeyi yaparken o şeyin gerçekleşmemesi. Bana soruyorsunuz, ben de size diyorum ki bilinçaltı düzeyde bir yerde buna ya inançsızlığınız var, ya güvensizliğiniz var ya da olumsuz bir kodunuz var. Çünkü bizler hiçbir şeye anda karar vermiyoruz. Yani şu gün iki tane köpek kavga ediyor. Ben onu ayırıp ayırmamaya da anda karar verdim zannediyorum. Ondan da karar vermiyorum. Gece geç saatte yemek yiyeceğim. Yemek yiyip yemeye karnımın açlığına göre karar vermiyorum. Orada bile bu saatte yemek yemek kilo aldırır kodum varsa mesela yememeyi seçiyorum. Dolayısıyla hayatımdaki her kararda, bir ilişkimde kavga ederken ses tonumu ayarladığımda, o an kavganın akışında bu kararları verdim zannediyorum. Fakat altta hep beni tetikleyen bilinçaltı kodlarım var. Bu kodları da ben böyle doğuştan kendimle beraber getirmiyorum. Bunlar ben ailemin yanında kendimi mesela resim çizip ifade etmek isterken o an başka bir işle ilgilendiği için annemin babamın beni görmemesi, kendimi orada daha yetersizim, işte değersizim diye kodlamam hala bu yetişkin formumda benim bir kodum olarak karşıma çıkıyor ve aldığım her kararda, verdiğim her tepkide de aslına bakarsan bu kodu görüyorum. Dolayısıyla senin, benim, hepimizin böyle kodları var. Bu kodlar o çocuk formunda bir olaya karşı veremediğin tepkin, öfkelendiğinde öfkeni nasıl yaşayacağını bilmediğin için ya da öfkeni belli ettiğinde sana daha da öfkelenerek cevap veren ebeveynlerin olduğu için bir ton olumsuz kayıt kod olarak seninle bu yaşına kadar geliyor. Dolayısıyla şu gün bir şeye cesaret ediyorsan da edemiyorsan da bir şeyler başlıyor, yarım kalıyorsa da, ilişkilerle alakalı en çok problemi yaşıyorsan, aldatıyorsan, aldatılıyorsan, gelen gerçekten güvenilir hissetmiyorsa bunların hepsi aslında senin bilinçaltı düzeyde nelere inandığın ve hayatına bu olumsuz kodlar yüzünden neleri çektiğinle alakalı. Çünkü biliyorsun hiçbir şekilde tesadüf yok dedim. Benim karşımda da hiçbir şey öylesine görünür olmuyor. Çünkü bende var olmayan bir şey aslında hayatımda olamıyor. Bu zaten imkansız. Ben onu bir şekilde harekete geçiriyorum enerji alanımla ve gerçekliğim haline getiriyorum. Bugün hemen bir örnek vererek başlayalım.
Diyelim ki çok çabalıyorum. Bir yerde çalışıyorum, maaşım var fakat artık bir uyandım, bir farkındalık geldi. Kendi işimi yapsam daha iyi olur diyorum. Yani bu deneyime sahibim, artık senelerdir hizmet ettim bir yere, artık bir patron olayım diyorum. Ve bunun için bakıyorum hobilerime, acaba hobilerimle mi bir şey yapsam, sevdiğim birkaç arkadaşım var, onlar bir şeyler düşünüyorlar, onlarla mı bir şey yapsak, eşimle acaba kendimiz başka bir iş mi kursak vesaire. Bakıyorum alanlara, sektörleri araştırıyorum. İnternetten araştırıyorum, hareket halindeyim. Diliyorum, istiyorum, arzuluyorum, ritüeller yapıyorum, meditasyonlar dinleyerek yatıyorum, yeni işle alakalı hayaller kuruyorum, imgelemeler yapıyorum, her şeyi yapıyorum. Fakat olmuyor. Neden? Çünkü bilinçaltı düzeyde ben bir şekilde yeni işimi kurmayla alakalı bir olumsuz kayıt, kod, bir şey de burada tetikleniyorum. Hemen örnek verecek olursak mesela nerede tetikleniyor olabilirim? Çünkü senin küçük ya da büyük anladığın ya da anlamadığın o şey seni o dileğin ve arzundan geri tutuyor olabilir. Diyelim ki mesela yeni iş kurmakla alakalı. Şimdi yeni işini kurmak ve kendi işini kurmak senin bir yerde maaşlı çalışmana benzemez, öyle değil mi? Artık sorumlulukların artar. Artık bir ekibi, bir durumu, bir olayı yönetecek bir duruma gelmen gerekir. Dolayısıyla artık kendi işin, aman ben kafama göre çıkıyorum gidiyorum diyemezsin. Belki zaman konusundan daha fazla efor sarf etmen gerekebilir. Şimdi sen bilinçaltı düzeyde bu taraf için evet hareket ediyorsun, istiyorsun, bayağı çabalıyorsun. Fakat bilinçaltı düzeyde eğer senin şöyle bir kodun varsa bak ne kadar alakasız diyeceksin. Fakat evet, sadece şöyle bir kodun varsa bile yeni işini, kendi işini kuramıyorsun. Topluluk önünde konuşmak senin için güvensizse, topluluk önünde konuşabilmek senin olayın değilse, bundan korkuyorsan mesela. Çünkü bir iş yerine sahip olduğunda sen tüm elemanlarınla toplantılarını yaparken herkesle birebir iletişim halinde olacaksın ve patron olarak fikir de olduğun için o fikrini de aktarırken aslında topluluk önünde konuşuyor olacaksın ve işler büyürse daha da konuşuyor olacaksın. Şimdi bilinçaltı düzeyde sırf bu duygun yüzünden bile başka birinin altında çalışıyor olmak sana güvenli geldiği için zaten sen yıllardır maaşlı çalışan olarak kalıyor olabilirsin. Ya da diyelim ki kendi işini kurmak risklidir, sorumluluk ister ya da benim için her şeyden önemli eğlenebilmek, hayattan keyif alabilmek gibi bir kodun varsa sana bu işin yükleyeceği sorumluluk bilinci de aslında altta çalışıp yine seni hayalinden alıkoyuyor olabilir. O zaman ben böyle bir durumda ne yapacağım?
Eğer hayatımda gerçekten emek ettiğime inanıyorsam, o şeyi istemekten öte artık kalp frekansında, kalp boyutunda, gönülden arzu ediyorsam ve gerçekten hareket ediyorsam, yine de gerçekleşmiyorsa ben oturup bakacağım, ben burayı hangi düşünce kalıbımla acaba reddediyorum? Ben kendimi yeterli görmüyor olabilir miyim? Çünkü benim eğer çocukluğumdan aldığım bir değersizlik kodum varsa ben zaten kendi işinin patronu olmayı hayal dahi edemiyorum. Çünkü ben de nerede o patron olma? Ben oho bana gelene kadar diyorum. Kimler var diyorum. Şimdi bu değersizlik de bu alanı harekete geçirmiyor. Çünkü hakkın olmadığına inanıyorsun bir kere başta. Ya da bunu beceremeyeceğine inanıyorsun. Yetersizlik duygusu var. Dolayısıyla belki de duygusal olduğunu düşünüyorsun. Orada bir duygusal yoksunluk var. Belki de patron olmanın daha dişli olmak, daha tuttuğunu koparan bir yapıda olması gerektiğine inanıyorsun. Bu kodun yüzünden senin o duygusal yapın bu alanı yine harekete geçirmiyor. Dolayısıyla ben bir şeyi istediğimde şöyle düşüneceğim. Bu tarafım %50'm diyelim buraya. O şeye çok hazır. Bu değişimi istiyor, bu tamam. Bu benim aydınlık yanım. Bu inanıyor %50. Bu tarafım da %50 bunu reddediyor. Bak yine benim tarafım dedim, bu tarafım. Çünkü bu %50 de benim. Şimdi ben ne yapıyorum? Bilinçaltı düzeyde reddettiğim yanım aslında benim karanlık kısmım. Yani farkında olayım ya da olmayayım, farkında olsam da bir türlü bende bu duygular var diyemediğim tarafım. Çünkü niye? Ben zaten en çok duygularımı ifade edemiyorum hayatta. Zaten duygularımı ifade etsem hayatımda her şey çözülüyor. Canım sıkıldığında canım sıkıldı desem, bu beni üzdü, bu beni kırdı desem zaten olay bitiyor. Dolayısıyla şimdi ben bu karanlık yanımı sürekli reddediyorum. Fakat bu yan da benim. Yani benim aydınlığım gibi bu da aslında benim itici kuvvetim. Yani benim buna da ihtiyacım var. Çünkü ben bir şey için kaygılanmazsam, önlemimi almazsam, çünkü zihin beni hayatta tutmak için tabii ki de bana önlemini al diyor. Ben sadece bunun dozunu %50'lerden yukarılara çıkartırsam burası sıkıntılı. Yoksa stres, endişe, kaygı bunlar çok güzel duygular. Yani şu gün adamın bir tanesi ben sıcaktan ölürüm demeseydi klima bulunmazdı. Şu gün biri hırsız yüzünden kaygılanmasaydı şu an biz kapımızda kilit kullanamazdık. Kaygı, endişe, stres bunların hepsi ateşleyici güç. Dolayısıyla ben reddettiğim tarafımı gördüğümde önce ne yapacağım? Kabulleneceğim. Bu da benim. Çünkü bak ben şu gün tek elimle bir şey kaldırdığımda nasıl kaldırıyorum? Ama iki elimi kullanarak kaldırdığımda nasıl kullanıyorum? Benim buna ihtiyacım var. Evet bu yapar ama %50 potansiyelle yapar. Ben %50, %50 %100'üm. Ben karanlık ve aydınlık yanımla zaten birim, tam ve bütünüm. Benim tüm potansiyelim zaten ikisi beraber çalışabildiğinde. Hiç kaygım korkum olmadan sadece istediğimde yapamıyorum. Çünkü beni ne itekleyecek, ne için strese gireceğim, hangi alanı nasıl büyütmeye çalışacağım? Her şey yolunda diyeceğim. Kendimi geliştirmem için hiçbir şey yok ortada. Bu beni ateşleyen. Ben en çok karanlık yanımı da seveceğim. Dolayısıyla şunu da bileceğim. Ben bir şeyi hayatımda isterken illa olsun diye, bir şeyi aynı anda da olmasın diye de diretiyorum. Yani şu gün mesela kendi işimi kurmak istiyorum, kendi işimi kurmak istiyorum, kendi işimi kurmak istiyorum diyorum. Bu tarafımda diyor ki ya diyor şimdi diyor rahatsın, düzenini bozma, bak bu kadar maaş alıyorsun, ne yapacaksın o kadar sorumluluk alıp, zamanın sana kalmayacak. Yani ben hayatımda bir şeyi yapmaya karar verdiğimde, olmaya karar verdiğimde, almaya karar verdiğimde bir yanım onu yapmak, almak, olmak için çabalarken bir yanım da almayayım, olmayayım, yapmayayım diye çabalıyor. Şu gün diyete gireyim diyorum ısrarla çünkü hayalimde bir beden var. Bu tarafım ısrarla aç kalmaya çalışırken diyete gireyim, diyete gireyim. Bu tarafım erteliyor. Bu tarafım sürekli karnı acıkıyor. Bir şey yapmak isterken aynı zamanda da yapmamaya diretiyorum. Diyorum ki yarın başlarım, sonraki gün başlarım. Direnç gösterdiğinizde şuradan anlarsınız. Bir şeyi eğer erteliyorsanız. Eğer ertelenen bir şey varsa, bir erteleme enerjisindeyseniz bilin ki bir şeylere karşı direnç gösteriyorsunuz. Olsun diye, aynı zamanda olmasın diye. Yani iki yönlü direniyoruz. Direnç ne yapar? Direnç yorar. Zaman zaman benim kendimi işe yaraması hissetmem. Çünkü niye? Çabalıyorum, çabalıyorum, olmuyor. Beni bedenen yoruyor, fiziken yoruyor, ruhen yoruyor, kendime yetemiyorum. Arkadaşlarım çağırıyor, gücüm yok ki gideyim. Direnmişim tüm gün. Kafama direnmişim, hayatıma direnmişim, neden olmuyor diye direnmişim, olanı direnmişim, olmayanı direnmişim. Nasıl benim gücüm olsun? Benim gücüm olmayınca enerjim düşüyor. Çekimyasası ne? Benim enerjim düştüğünde de ben frekansı düşük duygularla eşleşiyorum. Ne yapıyorum? Frekansı düşük duygular ne? Hastalıklar, kendimi iyi hissetmemek, hayattan beklentimin olmaması, bunlarla eşleşiyorum. Enerjim yüksekken her şeyin üstesinden gelebilirim, öyle değil mi? Eğer iyiysem, full şarjsam aman hallederiz diyorum. Ama enerjim düştüğünde küçücük olayı halletmeye gücüm olmuyor. O zaman ben şunu bileceğim. Direnç göstermek benim %100 potansiyelimi kullanmamdan beni alıkoyar. Peki ben bu direnci nasıl azaltabilirim?
Öncelikle iki yanında benim olduğunu sahiplenerek. Çünkü ben tam ve bütünlüğümü hatırladığımda bir şeylere ekstradan çaba da göstermiyorum. Çünkü tam ve bütün insan kendini bir şeylere değer görür. Kendini bir şeylere değer görüyorsa kendine güzel alanlar tanır. Güzel insanlarla olmayı seçer. Kendine zaman ayırır. Sevdiği şeyleri yapar. Öyle değil mi? Kendine bakar. Çünkü o değerlidir. Dolayısıyla ben direnç göstermek istemiyorsam artık hayatımda bir şeylere kendimi severek başlayacağım. Diyeceğim ki ben direnç gösterdiğimde kendi enerjimden, kendi zamanımdan, kendi andaki mutluluğumdan veriyorum. Ben artık kendimi yorma haline bir kenara bırakıyorum. Ben artık kolaylıkla bir şeyleri elde edebilmeye niyet ediyorum. Buradaki bir şeyleri de lütfen açın. Hayatınızda bir niyet yapıyorsanız o şeyi detaylıca lütfen belirtin. Çünkü evren bilmez hangi şey. Siz detayını verin. Kolaylıkla gelmesi zaten evrenin işi. Biz nasıllarıyla ilgilenmiyoruz. Biz sadece talep ederiz. Çünkü hakkımız olan talep edebileceğimiz kısımdır. O yüzden hakkınız olduğuna inanın. Talebinizi, niyetinizi edin. Ve şimdi bir diğer çalışmada bu konuyla alakalı direncimi gördüm. Kendimi sevgiye geçtim, kabule geçtim. Karanlık yanlarımı, bunları da bir olduğumu bildim karanlık yanlarımla. Hemen bakacağım. Olumsuz kodlarımı görebilmem için sadece düşünerek onları yakalayamam. Ne yapmam lazım? Hep söylüyorum, yazmak, yazmak, yazmak. Çünkü yazdığımda ben kafamın içinde artık taşımıyorum. Önümdeki kağıdın üstünde benim düşüncelerim duruyor zaten. Hemen bir pratik çalışma yapalım mesela. Bu videodan sonra hemen bir A4 kağıdı al. Ortadan ikiye çizgini çiz. Sol tarafa hedefim yaz. Sağ tarafa da duygularım, hislerim yaz. Burada hedefimi aynı örnekten gidelim. Kendi işimi kurmak. Bunu yazdım. Siz de böyle dilediğiniz, olmayı seçtiğiniz, almayı seçtiğiniz, yapmayı seçtiğiniz hangi hedefiniz varsa onu sol tarafa yazın. Yazdıktan sonra bir durun. Tek tek çalışın. Bir durun. Bunu yazdınız, nasıl bir his geliyor? Ne hissediyorsun bunu yazdıktan sonra? Ya da bundan bahsederken aklına neler geliyor? Hangi hisler senin? Hangi duygular? Mesela yeni işimi kurmak dedim. Ya paramı buna yatırıp yatırmayacağım konusunda kararsız. Risk dedim. Böyle bir his geldi. İkinci, işte ben bu işin patronu olacağım, iyi güzel de bir de ekip lazım bana ya. Yani sonuçta güvenilir olması lazım çalışacağım insanların. Ben kime güveneceğim diye bir duygu geldi diyelim. Ardından diyelim ki eğer ailede mesela hiç senin deneyimin olmamasına rağmen, çünkü hiç yeni iş kurmadıysan maaşlı çalışan olarak sadece başkalarının deneyimlerinden kendine çıkarım yapacağı için mesela sırf baba rolün de burada çok önemli. Eğer baban birçok işe girip batırdıysa ya da seni yetiştirirken aman işte kızım, oğlum ekmek aslanın ağzında, aman dikkat et, paranı işte güzel şeylere yatır, işte ev al, arsa al vesaire dediyse Sigortalı çalışmak güvenlidir, bu alanda kal diye yetiştirildiysen bir de böyle bir kaygın olduğu için acaba maaş almak daha mı iyi gibi de bir his gelebilir. Onu da sağ tarafa yazabilirsin. Ve şimdi de analizlerine bakalım. Şimdi ben eğer zaten bir şeyin risk olup olmadığını düşünüyorsam, bir şey böyle risk geliyorsa ben o şeye başlayamam. Çünkü bilinçaltı düzeyde burası benim için tehlikelidir diyorum. Yani ben bunu enerji alanıma çekemem. Çünkü ben burada zaten paramı yatırıp yatırmamak arasında bir de kararsızım. Kararsızlık da o şeyi enerji alanımıza çekemez. Bizim %100 odaklı ve net olmamız lazım. Bunu istiyorum. Ulaşmak için buna hazırım. Ulaştıktan sonra buna hazırım. Tamamım dememiz lazım. Aksi takdirde yine olmaz. Ya da geldim mesela ben aman sigortalı bir işe gir, cebinde paranı tut, ekmek aslanın ağzında gibi söylemlerle büyütülmüşüm. Ben yine bu konuda cesur olamıyorum. Diyorum ki ya şu an mevcut hali hazırda çalıştığım bir iş var. Şimdi ben yeni işi kurup niye başıma bela alayım diyorum. Ben şu an zaten güvendeyim diyorum. Dolayısıyla burada da tetikleniyorum. Yine istediğim şeye ulaşamıyorum. Ya da diyorum ki güvenilir bir ekip lazım. Burada da ne yapıyorum? İnsanlara güvensizliğim var benim. Zamanında bir çocuk olarak bir arkadaşıma çok güvenli bir alan açtıysam, o güveni ondan alamadıysam, eğer çocuk formunda birçok kez iş sebebiyle bile olsa bir yerlerde terk edildiysem ben güvensiz bir birey oluyorum zaten yetişkinken. Çünkü güvensizlikle alakalı olumsuz kodlarım oluyor. Burada da yeni işimi kurarken aslında güvenli bir alanın içinde olduğumu düşünmediğim için yine korku ve kaygı frekansında kalıyorum. Yine enerjimi burada yükseltemediğim için istediğim o şeyle eşleşemiyorum. Sen de hemen bugün ne istiyorsun hayatında? Ev almak mı istiyorsun? Biri seni arasın ya da hayatınla alakalı bir şeyler değişsin mi istiyorsun? Ya da bir şey mi olmak istiyorsun artık? Başarılı mı olmak istiyorsun? Yazdın mesela başarılı olmak. Ne hissediyorum? Başarılı olmak deyince bana hangi duygular geliyor? Ya da ev almak istiyorum dedin. Ev almak deyince hangi duygular geliyor sana? Ya da daha sakin olmak istiyorum diyorsun. Artık öfkelenmemek istiyorum diyorsun. Bunu yazdığında hangi duygular geliyor sana? Çünkü buralarda bunu bir yandan çok istemene rağmen bir yandan da olmaması için direten bir olumsuz kodun, bir düşünce biçimin var. Bunu gördükten sonra da olumsuzluklarımızı bulduk diyelim hep beraber. Şimdi bu dönüştürme kısmı. Ben olumsuz kodumu gördüğümde mesela bir yerde güvensiz hissettiğimi gördüm. İşte bir yerde yetersiz hissettiğimi gördüm. Hemen karşısına bunların olumlu olanlarını yazacağım. Mesela ben yetersizim algısından kendimde o potansiyeli bulamadığım için, işte patronluk vasfını mesela bulamadığım için o işi kuramıyorsam ben hemen her yerde gün içinde kendime ben yeterliyim, şükürler olsun diye hatırlatacağım. Şimdi ben yeterliyim dediğinizde Anda o şeye çok duygu yüklemeniz ve inanmanız da lazım. Böyle içte bir değersizlik varsa ben değerliyim diye ortalarda böyle her saniyede bir söyleseniz de çalışmaz. Fakat şunu söylemek isterim ki zihin gerçekle hayali ayırt edemiyor. Senden mi bahsediyorum, benden mi bahsediyorum, gelecekten mi bahsettim, işte geçmişten mi bahsettim, bunu bilmiyor. Sadece ben var diyor. Dolayısıyla bu zihnin çalışma sistemi sana olumlama yaparken bu yüzden fayda sağlıyor. Yani sen bir şey olmuş gibi yaptığında, o duygu senin gibi yaptığında, o duygunun içine girdiğinde zaten zihin diyor ki aa evet ben yeterliyim. Bizim olumlamalarımız bu yüzden çalışıyor. Şimdi ben yeterliyim dedikten sonra ben yeterliyimi hisseden bir insan ne yapar? Daha çok sosyalleşebilir, fikirlerini daha çok dile getirebilir. Peki bunlar nasıl hisler verirler bize? İçimizde nasıl bir güven duygusu yükselir? Nasıl yürüyüşümüz değişir? Nasıl kahveyi tutuşumuz değişir? Öyle değil mi? İşte duygunun içine girmek o. Ben kahvemi içerken ben yeterliyim deyip arkama özgüvenle yaslanacağım. Ben olumlamalarımı daha etkili hale getirmek için sesli söyleyeceğim. Çünkü bilinçaltını düşünsene, kaç yaşına gelmişim şu an. Sadece benim sesime hakim. Benden başka kimse yok. Çünkü ben kendimi suçlarken de bununla suçluyorum. O kadar biliyor ki bu sesi. Ben kendime iyi bir şey söylerken de bu sesimle söylüyorum. Bana çok hakim. Ben ne dersem bana evet diyor. Bana inanıyor. Çünkü tek olayı bana hizmet etmek. Ben bilincinden başka hiçbir şey yok. Zaten sen ben bilincinde olduğu için şu an hayattasın. Amacı sana hizmet edip seni sen olarak var etmek, senin hayatta kalmanı sağlamak. O yüzden nerede mesela eksikliğini gördün? Ben eksiğimi hemen tersiyle çeviştir. Ben güvensizlik hissini gördüm. Ben insanlara güveniyorum. Ben insanlara güvenmek için kendime alan açıyorum. Diyelim ki ilişkilerle alakalı benim bir yerlerde terk edilme kaygım var. Aslına bakarsam her ilişkimde de böyle çok güzel başlarken konu hep aynı yere geliyor ve ben terk ediliyorum. Burada mesela terk etme korkumu gördüğümde hemen söyleyeceğim mesela kendime. Ben sevgiyi koşulsuz, sınırsız bir şekilde almaya layığım. Bana gelen benimle kalır. Ben olumsuz olanı burada hep olumluyla değiştireceğim. Kendi cümlelerinizi, şu an benim söylediğim cümleleri alıp kendinize olumlama diye yazmayın. Ne dedim? Zihniniz, sizin bilinçaltınız, sizin sesinize nasıl hakimse sizin kelimelerinize de hakim. Ben şu gün mesela hayatımda bolluk bereket frekansını aktive ediyorum dediğimde siz hayatınız boyunca aktive kelimesini kullanmamışsınız. Zaten bilinçaltı onu benimseyemiyor. Dolayısıyla olumlamaları yazarken de sadece şimdiki zaman olmasına özen gösterin ve Onu ben anda yapıyorum bilincinde yapın ve lütfen duyguya geçin. Duyguya girmek çok önemli. Şöyle düşünün, bir şarkıyı böyle hisli hisli dinlemek, hani böyle ayrılıktan bahsediyorsa şuranızda dinlemek ya da böyle çok sevinçli bir şarkıysa içinizde o kelebek hissini uyandırması gibi duygu olarak, içeride var olarak kendini yeterli hissetmenin, değerli hissetmenin, tam ve bütün hissetmenin duygularını şuranızda tutarak olumlamaları yapacaksınız. Gün içinde tam tersi olan, olumlu olan kodlarınızı kendinize hatırlatın. Şimdi nasıl spora gittiğimizde bir günde kaslanamıyorsak, nasıl şu gün hayatımızda bir müzik aletini elimize aldığımızda çık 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 çalamıyorsak, süreklilik çok önemli. Çünkü ben bu kodu bu yaşıma kadar beni getirdi ve ben tüm kararlarımı bunlarla aldım. Ben bu kodu taşıdım. Dolayısıyla benim bunun aksi olanı yazmaya çalıştığımda zihnim şunu da yapıyor. Ya diyor, biz bu yaşa kadar bu kodlarla geldik. Bizde de bir şey olmadı. Çünkü zihin benim hayatta kalmamla ilgileniyor. Ben kaç tane fırtına yedim gemiyi getirirken. Başıma neler geldi, kimler beni üzdü, kimler beni kırdı, ben kendime kimler beni üzdü kırdı dedim. Nerelere duygu yükledim, burayla ilgilenmiyor. Yani süründüm mü, kolay mı geldim haberi yok. Sen yeni bir kod yazmaya çalışırken hemen diyor ki aman reddediyoruz çünkü biz bu yaşa kadar bu kodlarla geldik, şimdi ne gerek var yeni koda diyor. Dolayısıyla seni zaten olumlama yazarken algını kapatıyor. Bu yüzden duyguya geçip hareket ettiriyor olman önemli. Duyguyu yüklemek en önemli şey. Bunu da yaptıktan sonra 21 gün boyunca ya da ne kadar uzatmak istersen, eğer sabahları not alma alışkanlığın varsa sabahları not defterine, eğer araba kullanıyorsan hemen küçük bir not yapıştırıp hemen aynanın önüne, ya da diyelim ki bilgisayarını çok kullanıyorsun, hemen bir post-itle bilgisayarına, bu fikri benimseyene kadar, olumsuz olanı olumluya geçirdiğine inanana kadar. Bunu da nasıl anlarsın? Artık hayatında benzer bir olay senin karşına geldiğinde aynı şekilde davranmayarak. Çünkü kendini yetersiz hissedenle yeterli insanın davranış biçimi tamamıyla birbirinden farklıdır. Kendini değerli hissedenle değersiz hissedenin tepkileri tamamen farklıdır. Eğer sen hayatında tekrara düşmüş bir şeye artık bir kırılım yaşatıp daha önce yapmadığın bir şey yaparsan bil ki zaten bir şeyleri değiştirdin. Bu çok güzel bir çalışma. Lütfen hayatınıza bunu dahil edin. Bir sonraki konumuzda bakalım ne olacak? Haftada bir videoları çekmeye niyet ediyorum. Fakat bir yandan da yoğun bir iş tempom olduğu için böyle aralar biraz uzuyor.
Şimdiden herkese, izleyecek herkese şifa olsun. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Çalışmaları hayatınıza dahil edin ve lütfen yaptığınız şeye inanın. Her şeyin başı inanmak. Şu gün ben mesela sana mandalina çok iyidir, C vitaminidir, hastalıklara, gribe iyi gelir, bak ye, kendine gel, şifalanırsın derim. Fakat sen ona inanmadan yersen gider yine hasta olursun. Bu onun vitaminsiz olduğu anlamına gelmiyor. Senin inançsız olduğun anlamına geliyor. Hayatında bir şeyi istiyorsan özellikle ve öncelikle kendine inanmanın olayın %70'i olduğunu bil. Çünkü kendine inanan insan zaten kendini seviyordur da, kabullenmiştir de, kendini suçlamıyordur da, ben hak ediyorum da diyordur, inanıyordur. Dolayısıyla kendine inan. Eğer videoyu da sevdiysen yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü ben senin güzel yorumlarınla motive oluyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seni tanıyor ya da tanımıyor olayım, çok seviyorum.